Efendim güzel bir perşembe günü olsun inşallah. Işık Ökte ile birlikteyiz. Işık Ökte deyince tabii iki kağıt söyle de yolumuzu bulalım. Bizim önemli lafımız hep gündeme geliyor. Işık daha kağıtları söylemedi. Yani daha önceden söylediği kağıtlar vardı. Borsa yayınımızı yapmadık ama borsa bankalarla inanılmaz bir yükseliş gösterdi. Işıkçım, günaydın diyeyim öncelikle. Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, çok teşekkürler Artunç. Herkese sevgiler, saygılar diyerek huzur dolu, sağlıklı bir gün olsun diyelim.
İnşallah. Şimdi bankalarda
Herkes borsa konuşmaya sonunda başladı.
başladı. Evet ya bankalarda geçtiğimiz haftalarda %20'lik neredeyse bir yükseliş olmuştu. Üstüne bir günde %10 daha oldu. Yani kabaca bir şeye bakarsan saat aralığına inanılmaz bir yükseliş. Bu bir yabancı alışı olduğu söyleniyor. Yabancı alışının tüm özelliklerini taşıdığı söyleniyor. Bir tane yabancı değil deniyor. Ama daha birkaç gün öncesinde yurt dışında özellikle Fed'in faiz arttırımları çok sert olur mu olmaz mıyla 640'ları gören CDS 720'lere yükselmişken ama bir taraftan da dolar rezervleri dışarıdan kaynağı olmayan gelen bir parayla birlikte 18 seviyesi geçilmezken ne olup ne bitiyor? Bu hisse senetleri piyasasındaki yükseliş devam edecek mi? Herhalde herkes bunu çok yakından merak ediyor. Ne oldu, ne olacak sorusunun cevabı sende.
Evet Artunç, şimdi ilk önce tabii ki borsadan başlayalım. Borsada dolar bazında 14 Temmuz kapanışından 23 işlem gününde %22 dolar bazlı getiri var. 23 işlem gününde %22 dolar bazlı getiri. Bu tabii inanılmaz bir getiri. Ben geçen sene ekonomi yönetimimiz yolunu enflasyonist büyümeye çevirdiği zaman bu ekranlarda seninle kendimin ilk defa hayatımda %90 borsaya, yani TL bazlı %90 bütün yatırım tarafında borsaya geçtiğimi söylemiştim. Hatta seninle bunu çok konuşmuştuk. Evde satıp buraya para koyduğumu söylemiştim. Ve insanlar o zaman bu dengeleri pek anlamamıştı. Arjantin Merval borsasının grafiğini gösteren bazı şeyler çok açıktı Artunç. Şu anda o açık olan şeyler insanlar yeni yeni görmeye başladı. Yani hisse senedi enflasyonist baskılara karşı yatırımcının kendini koruyabileceği bir araç olduğunu yatırımcılar yeni yeni görmeye başladılar. Bu tabii çok enteresan hareketlere neden oluyor. Dün bankalarda gördüğümüz gibi. Şimdi ben biraz izin verirsen borsada neler oluyor onu anlatayım. Şimdi borsada Artunç son 2 gündür çok enteresan şeyler görüyorum. Olmaması gereken, yani birileri çok ciddi zararlar yazdı VİOP'ta.
Evet.
İnanılmaz büyük zararlar yazıldı ve o arkadaş milyonlarca dolar kayıpla Ekim kontratında pozisyon kapattırıldı. Türk Hava Yolları'nın başlattığı 2 gün evvelki yukarı hareket, Türk Hava Yolları zaten bizim borsa endeksimizin %15 günlük hacmini yapan bir hisse. İnsanlar 30 liradan beri sürekli Türk Hava Yolları'nı alanlar yukarı çizmeye başladılar. TASS Haber Ajansı'ndan gelen o haberin Savunma Bakanlığımızdan yalanlanmasından sonra hayır biz yeni bir anlaşma yapmadık Rusya'yla. Türk Hava Yolları bir anda %6 gün içi hareketle. Şimdi Artunç, bu ralliye inanmayanlar sürekli bu ralliyi aşağı, bir anda aşağı dönecek, bir anda aşağı dönecek diye VİOP'tan açığa satışlarla, VİOP'tan açığa satış yaptığın zaman insanın en önemli yeri neresi oluyor? Yani kendini boşa sattığı yer. Sen sürekli teminata para koyamazsın ki. Teminat tamamlama çağrısı da bir yerde, yani sen Warren Buffett değilsin.
Evet.
Sen bir fonsun. Ama sen Warren Buffett ya da Fidelity olmadığın için bir yerde senin paran bitiyor Artunç.
Evet.
Ve bizim borsamız o kadar küçük bir yer ki her oyuncunun nerede olduğunu insanlar biliyor Artunç. Ve bu adamı sonuna kadar zorlayıp donunu alıyorlar.
Hı.
Bak söylüyorum, dünkü banka hareketi içinde de VİOP pay teminatı üzerinden bankalara açık pozisyonların kapanması var Artunç.
Evet.
Bu yabancı para girişi falan değil. Evet, bankalarımız 1 FK'ya düşmüştü. Bak 1 FK'da biz bankalara 5 FK'dan, ya bir dakika abi 5 FK filan bir bakalım filan derken 1 FK'ya düşmüş bankalar koptu gidiyor.
Hı.
Ha, bankaları da konuşacağız. Aralarında öyle bir ayrışma var ki bankaların, ben 28 senelik finans kariyerimde böyle bir banka, aynı endeks içinde böyle bir banka ayrışması görmedim. Ama Artunç, relatif olarak inanılmaz para kaybedenler var.
Onları da konuşacağız. Şimdi bunu söyledikten sonra VİOP hareketlerine çok dikkat. Gidip VİOP pay senedi ya da ben biliyorsun artık bütün verdiğim derslerde pazartesi günü de bir borsa dersi vereceğim bu kanal üzerinden biliyorsun. Bütün verdiğim derslerde tek işlem yapmadığım enstrümanın opsiyon yaparım, pay senedi işlemi yaparım, her şeyi yaparım ama VİOP olduğunu söylüyorum. Çünkü VİOP o kadar tehlikeli bir enstrüman ki işte 2 gün evvelki hareket gösterdi. İnsanların anlamadığı gün içi hareketleri, abi ne oluyor ya filan dediğin hareketler vardır ya. Zaten sen borsayı hiçbir zaman hareketleri anlayamazsın. Ama o arkada bazı güçler vardır. Türk Hava Yolları'nı gün içi %6 yukarı iten oradaki arkadaşlar neyin ne olacağını biliyorlardır. O hareketi yaptıkları zaman oradaki başka bir arkadaşın teminat tamamlama çağrısını veremeyeceğini biliyorlar. Şimdi bankalar içi ayrışmaya geçelim Artunç. Bankacılık endeksimiz dolar bazında, bu sene borsamız dolar bazında %18 yukarıda. En iyilerden biri dünyada. Bankacılık endeksimiz %35 yukarıda. Bu son Ağustos hareketiyle. Ya Artunç, bankacılık endeksimizin en büyük 7 tane bankası. Yani benim ana bankalar olarak gördüklerim içinde aslında TSKB yoktur ama bu analize TSKB'yi de koydum. Dolar bazlı getirileri sayıyorum. Garanti %41, Akbank %19, Yapı Kredi %34, İş Bankası %60, TSKB %102. Bak, en kötü Akbank %19, özel bankalar içinde en iyi TSKB. Kamu bankalarımız dolar bazında böyle bir senede negatif getirideler. %3 Halkbank ve Vakıfbank ne yazık ki böyle bir banka senesinde yatırımcısına dolar bazlı para kaybettiriyor. Peki
Neden abi onlar o kadar eksi?
onu çok rahatlıkla şu şekilde açıklıyorum Artunç. Çünkü buna net bir cevap olarak iki tane verebilirim ama ben ikincisini vermek istemiyorum. Çünkü kafama böyle o şey eski Galeriya Ataköy'de vardır ya, böyle çak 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 kafasını çıkaran neydi o tavşanlar mı koyarlardı ya. Her seferinde koyuyorlar. Ya Işık Ökte sen kimsin? BDDK tarafından açıklanan sorunlu kredi rakamları doğrudur. Sen nereli? Abi bir, Yatırımcılar kamu bankalarımız içindeki sorunlu kredi rakamlarına BDDK tarafından açıklanan pek kredi vermiyorlar artık. Yani o rakamlara inanmıyorlar.
Tamam abi. Tamam abi.
Ama ona fazla girmeyeceğim.
Okey.
İkinci ana neden olarak da bu, yani Allah'ın TSKB'sini, yani TSKB'yi bir anda Ray Dalio mu yönetmeye başladı? Yani %102 dolar bazlı getiri 7,5 ayda mükemmel bir performans ama ne oldu yani, değil mi? Ne oldu?
Evet.
Ama böyle bir getiride şimdi mesela sen şimdi bir yatırımcısın. TSKB ya da İş Bankası yerine kamu bankalarımızda kalmışsın. Kendi kendine soruyorsun. Lan diyorsun yani ben ne yapıyorum abi diyorsun, değil mi? Şimdi ben onu açıklamaya çalışayım. Seçim senesine giriyoruz. 2023. Şöyle bir düşünce var insanlarda. O düşünce nedir? Bunu Sayın Nebati'nin son açıklamalarından fazla değil de olabileceklerden çıkardım.
Hı.
Genelde seçim senelerine girerken özellikle bireysel tüketim tarafında insanlar kendilerini iyi hissetsinler, daha rahat krediye ulaşsınlar ve daha ucuz krediye ulaşsınlar diye genelde kamu bankaları kullanılıyor. Gayet normal bir şey. Acaba diyorum bu fiyatlama içinde insanlar onu mu fiyatlıyorlar? Olabilir bak Artunç, olabilir. Yani böyle bir banka performans senesinde Halkbank ve Vakıfbank'ın hala dolar bazlı negatif %3 getiride olmalarını ben böyle açıklıyorum. Ha, bundan çok daha kötü durumda olanlar var Halk ve Vakıf'tan. Kardeşim sen son demir çelik hareketini öngöremedin. Piyasa uçarken Türk Hava Yolları, Pegasus, yani şey manada uçarken, bankalar uçarken sen kaldın Ereğli'de, Kardemir'de.
Yükselirken.
Ereğli %17 aşağıda dolar bazında. Piyasanın %18 yukarıda olduğu yılda Kardemir %10 aşağıda. Bir kademe daha kötüsü sen kaldın telekom iletişim sektöründe. Turkcell %28 aşağıda, Türk Telekom %21 aşağıda Artunç. Şimdi bak performanslara bak. Bizi geride tutan neler? Bizi geride tutan sanayi endeksi. Bankacılık endeksinin %35 getiride olduğu sene sanayiden para çıkıyor. Özellikle demir, çelik ve otomotivlerden. Demir, çelik ve otomotivden ciddi para çıkıp bankalara ve ulaştırmaya giriyor. Ya Artunç bu rakamları bu sabah iki defa çek ettim.
Türk Hava Yolları bu sene 7,5 ayda dolar bazında yatırımcısına %152 para kazandırmış. Yani Türk Hava Yolları'na 31 Aralık'ta konan 100 dolar bugün 252 dolar olmuş.
Maşallah.
Maşallah. Pegasus %83, TAV çok gerilerde kaldı ulaştırma endeksinde. Çok gerilerde kaldı dediğim o da %40 yukarıda. Ha. Ama Türk Hava Yolları %152. Ya benim söylemeye çalıştığım Artunç, burada borsaya inanılmaz bir küçük yatırımcı demeyi sevmiyorum. Bireysel yatırımcı BES ilgisi var ama Artunç öyle bir performanslarda değişimler var ki insanların bazı hareketleri görüp abi bir dakika ya burada bir şey oluyor. Ben niye sürekli Turkcell'lerde, Ereğli'lerde, Kardemir'lerde kalarak bu hareketleri yaşayamıyorum diye kendi kendilerine, çünkü genelde artık bu hareketler ne yazık ki momentum hareketleri momentum olan tarafta devam eder.
Peki. Işıkçım, şimdi dedin ki bu harekete bir kere evet borsamız ucuz. İki, sektörlerde, yani örneğin bankacılık sektöründe ulan affedersin bir senelik karına banka mı olur ya fiyatı? Yani bir çarpan
Oraya düşmüştü. Bu hareket öncesi oraya düşmüştü Artunç Baba.
onu diyor, bir yıllık iki yıllık karına Garanti Bankası, Yapı Kredi gibi dünya çapında iyi yönetilen banka mı olur ya? Ha, şimdi ama iki tane soru var. Bir, neden şimdi birden görmeye başladılar? Yani çünkü hani abi bir gün önce biz şeyi konuşuyorduk seninle de. Ya kardeşim Türkiye'nin CDS'i düştü ama dışsal nedenlerle düştü. Hani bu sürdürülemez, bu enflasyonla mücadele etmezsen Eylül, Ekim falan çok kötü diyorduk. Hisse senetleri tarafında doğru kağıda doğru yatırım yapıldığında dolar bazında da iyi para kazanılır yazdık kenara. Onu koyuyoruz. Örnekleriyle de söyledin. Türk Hava Yolları'yla söyledin, değil mi? Son dönemde bankalarıyla söyledin. Okey, onları da yazdık kenara. Ben de bir 22-22 yayınında hatta bir izleyici bana çok fazla şeyden iddialaştı euro mesaj attı. Neyse. Şey demiştim ben. Kesinlikle demir çelikten uzak durun demiştim. Çok miyopik bir bakış açısı.
Abi 2 ay evvel yayın yaptık demir çelik hisseleri konusunda.
Heh. Heh.
Sen de abi demir cevheri hareketinin Çin'de başlayan hareketi anlattık insanlara.
Aynen. Heh. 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 Şimdi soru şu. Neden şimdi? Yani bu bir haftada 10 günde. Hani ikincisi sen yabancı bu falan değil dedin ya. Hani yani bazı yerlerde yabancı alışı var. Bunlar Onun parasıdır, bunun parasıdır, şudur, değildir ben bilmem de. Hani bir ICM'lerde bir yabancı alışı da var deniyor. Biraz burayı detaylandır bize. Yani çünkü bu topyekün ve bankalarda bir hareket. Mesela pazartesi günü Tufan'dı galiba şey söyledi. Yani dedi, özellikle dedi Türkiye'de dedi normalde pozisyon tutması gerektiği miktarın çok altında pozisyon tutan bazı fonlar nötre geldiler. Onlar da biraz yukarı götürdü gibi şeyler söyledi. Burayı biraz detaylandırır mısın bize? Neden şimdi ve yabancı var mı yok mu?
Yabancı Artunç gelmeye başladı özellikle bir sektöre. Perakende. Perakendecilik sektörü yabancı alımlarını iki tane hissede, BİMAŞ ve Migros'ta görüyorum. BİMAŞ ve Migros'taki bu yukarı hareket diğer perakendecilik hisselerine daha o gelmedi.
Evet.
Holdinglerde var yabancı alımları, elektrik sektöründe var ve perakendecilik sektöründe var. Ama şu anda gördüğümüz bankacılık sektöründeki alımların yabancı kaynaklı olduğunu pek düşünmüyorum. Çünkü bir yabancı genelde İş Bankası'nı, Yapı Kredi'yi, Garanti'yi %7-8 yukarı götürerek bu alımları yapmaz. Yabancı alımları bu şekilde gerçekleşmez. Ama bakın son bir ayda Migros'un hareketine, BİM'in hareketine orada yabancı alımları var. Holdinglerde var. Bu çok sağlıklı bir şey. Türkiye'yi underweight, yani normalin şeyinde ağırlık azalt olarak taşıyanlarda bir hareketlilik var. Artunç, bir hafta içinde Türkiye'nin temerrüt risk primi dün akşam kapanışı ne yazık ki 739 baz puan olmuş. Biz bir hafta evvel 640'lardaydık. Bu sadece TASS Haber Ajansı'nda yayınlanan ve ondan sonra Savunma Bakanlığımız tarafından yalanlanan ikinci bir S-400 alış anlaşmasıyla olmadı.
Evet.
Bu Moody's'in bizi B3 kategorisine şeyiyle de olmadı. Bu neden oldu biliyor musun Artunç? Bu risk şeyi. Çok basit bir şey. Ağustos ayında ABD tahvil faizleri ciddi şekilde yine yükselmeye başladı. 2 yıllık ABD tahvil faizi Ağustos ayında Artunç hiç sahalarımızda görmek istemediğimiz bir hareketle 38 baz puan yukarıda.
2.88'den 3.26'ya yükseldi. 2 yıllık ABD tahvil faizinin bu hareketinde dolar TL hiçbir şey yapmadı. 17.95-96 arası. Ama biz biliyoruz dolar TL'de artık bir kontrollü piyasa var. Bu kontrollü piyasa ne demek? Tam olarak yani piyasa realitelerini şey yapmayan. Tamam, onu anlarım. Ama nerede kontrollü piyasa yok? CDS'te.
Evet.
CDS'te yok. İkinci ana kriterde artık insanlar anladı ki Türkiye enflasyonist büyüme modelinden geri dönmeyecek. Bu iktidar
Evet.
AK Parti iktidarı oldukça o model devam edecek. Artık insanlar bunu anladı. Bunu nerede aradı? Sayın Cumhurbaşkanımızın bu hafta yaptığı konuşmada dedi ki biz bu yoldan geri dönmeyeceğiz. Hatta kur korumalı mevduatın çok iyi bir araç ve kullanılmaya devam edilmesi gereken bir araç olduğunu söyledi ve buna karşı bir görüş bildirmeme gereksinimi, yani buna karşı görüş bildirenlere karşı da çağrı yaptı. Siz dedi yani başka ülkelerin oyuncusunuz, faiz istiyorsunuz filan. Şimdi buradan çıkardığımız zaman bu CDS yükselişi de hiç normal değil.
Evet.
645 puandan 739'a. Borsamız neden bundan etkilenmedi? En büyük etken o VİOP pozisyonlanmasını, yani açık pozisyonlanmasını anlatmaya çalıştım. İkincisi de Artunç, evet bazı sektörlere ICM masaları üzerinden alımlar var. Bu da çok önemli. Şu sözlerimi bitirirken şunu söylemek istiyorum Artunç. Tekrar bunu yani dördüncü defa falan söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin önündeki ana risk borçlarını ne kamu tarafında, ne özel sektör tarafında, ne bankacılık sendikasyonları tarafında geri ödeyememe, yani temerrüt riski değil, ülkemizin önündeki ana risk hiper enflasyon riskidir.
Evet, bugün Merkez Bankası faiz kararı çok önemsizleşmişken, çok fazla takip edilmezken bir sürpriz olur da bu risk varken bir faiz indirimi olabilir mi bile konuşuluyorsa herhalde bu riskin çok çok büyük bir risk olduğunun bir kere daha altını çizmek gerekiyor. Bilmiyorum, sen böyle bir beklentin var mı? Bu yolda devam edeceğiz dediğine göre belki de bir faiz indirimi de gelir düşük ihtimalde olsa.
Artunç ben ne yazık ki faiz indirimi bekleyen kadroda değildim. Fakat Avrupa Merkez Bankası'nı yöneten embesil kadronun yaptığı yanlışlarla Avrupa'nın resesyon riskinin her gün yükselen, ben resesyon için 4 tane ana parametre takip ediyorum. PMI'lar, tüketici güven endeksleri, reel sektör güven endeksleri ve sanayi üretim rakamları. Avrupa'da şu anda resesyon riski her gün yükseliyor. Eğer bizim ana ihracat yerimiz olan Avrupa'da bu risk böyle yükselmeye devam ederse, evet, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da politika faizini seçimlere giderken %14'ten %12'ye indirme konusunda tereddüt etmeden, bak tereddüt etmeden bir aksiyona geçecektir. Bunu görüyorum Artunç ama bunun zamanı 2022 3. çeyrek değil.
Peki. Enflasyonla mücadeleyi zaten çok önde tutmayan bir büyüme politikasında ihracatın öyle ya da böyle Avrupa'nın yavaşlaması dolayısıyla sekteye uğraması, rekabetçi kurdan vazgeçilip tekrar faizleri düşürerek iç büyümeyi ekonomi yönetimi açısından önümüzdeki dönemde, şimdi değil önümüzdeki dönemde gündeme getirebilir dedi Işık Ökte. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için. Haftanın geri kalanında sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum efendim. Görüşmek üzere.
Sevgiler, saygılar.